Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde SoSuave zamanlarından kalma bir yazar olan Ian Ironwood'un blog yazısındaki önemli yazılardan birisini çevireceğiz. Bilmeyenler için SoSuave forumu Kırmızı Hap'ın yaratıldığı forum, çok eski bir yer. Ve bu yazar da oradaki yazarlardan bir tanesiydi. Bu yazısı Praxeology of the Dominant Man, yani dominant erkeğin praksiyolojisi oldukça önemli bir yazı olduğu için çevirme ihtiyacı hissettim. Şimdi birazdan size bu çeviriyi okuyacağım. Bu aynı zamanda bir vaka analizi ve yazı ile ilgili görüşlerimi de sizinle paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Herkese merhabalar. Bugün hafta sonu yaptığım Wife Test postuma gelen ilginç bir yorumla karşınızdayım. Kadın bir takipçimizden gelmiş. Kırmızı Hap ideolojisine yaklaşık bir yıl önce rastladım. Bundan önce ilişkilerim iyiydi ama baskın ve maskülen bir erkek arıyordum. Pek çok kadının arzuladığı gibi. Ama kabul ediyorum ki istenmeyen cinsel yaklaşımları evet bana şimdi sahip ol tarzındaki dominant enerjiden ayırmak zor. Sorun kadın ve erkeklerin tüm rolleri paylaşması gerektiği eşitlikçi ve egaliteryen bir düşünceyle yetiştirilmemdi. Böylece barlara gittiğimde kırmızı hap retoriğini rehberim olarak kullanarak deneyler yapmaya başladım. Sadece 3 hafta sonra oldukça sadık bir kırmızı hap erkeğine sahip olmayı başardığımı size bildirmekten mutluluk duyuyorum. Tıp fakültesinde okuduğumdan, ilgilendiğim hayır işlerinden veya ailevi sorunlarımdan bunların var olup olmadığını sorduğunda bahsetmedim ve bir evliliğin ve erkeğim ile çocuğumuzla birlikte yaşamanın sabırsızlıkla beklediğim bir şey olduğunu söyledim. Dostum, her şey çok kolaydı ve istediğim gibi gerçekleşti. Bir yıl oldu ve ilişkimiz hiç bu kadar iyi olmamıştı. Şimdi size şunu söylemeliyim ki o benim kesinlikle kırmızı hap kızı olmadığımı ve kontrolün onun elinde olduğu yanılsamasını sürdürebildiğimi bilmiyor. Aile odaklı, muhafazakar, çekici, zeki bir kızla tanıştığı için o kadar heyecanlandı ki kendi kırmızı hap ideallerini gevşetti. Benim bunun için hiçbir şey söylemememe rağmen. Yani bir kadının çalışmaması ve çocuklarına bakması gerektiği hakkındaki idealleri vesaire vesaire. Ama endişelenmeyin. Bana iyi davrandığı sürece ben de ona iyi davranacağım. Benimle kendiliğinden duşa girecek, hatta çiftler için film gecesinde yorganın altında bana dokunacak dominant bir erkeği arzuladığım doğruydu. Ama aynı zamanda bu adamın doktor olmak ve çocuk bakımı ev işi yapmanın paylaşılan bir görev olmasını istememe saygı duymasını istiyordum.
Her şeyi tamamen yanlış yapıyormuşum. Bir erkeğin benim zekamdan ve başarılarımdan falan etkileneceğini düşünüyordum. Hepsi tamamen saçmalıkmış. Aslında sadece bacaklarının arasındaki kafalarıyla düşünüyorlar. Ancak bu tatmin olduktan sonra üst kafaları çalışmaya başlıyor. Yine de ironik. Alttaki kafaları her şeyi kontrol ediyor ve ancak bu tatmin edildiğinde gerçek diyaloglar gerçekleşebiliyor. Benim hakkımda en çok sevdiği şey canım sıkkın olsa ve modumda olmasam bile onun cinselliğini her zaman benimseyip kucaklayacağımı biliyor olması. Ayrıca benim çok akıllı olmamdan ve kazançlı bir kariyere sahip olmamdan da hoşlanıyor. Ama ben her zaman onun iç çamaşırlarıyla saldırılmaya hazır bir seks kedisi olacağım. Yatak odasında bir kırmızı hap kadını, iş, ev işleri ve hayatta pek de öyle değil. İstediğimiz her şeye sahip olamayız, öyle değil mi? Her şeye sahip olmanın ne anlama geldiğine bağlı ve bizim kim olduğuna. Eğer bu yazılanları yakından okursanız, kurnaz bir kadının kırmızı hapı olmadığı birisi gibi davranarak masum ve potansiyel vadeden bir erkeği yakalayıp kafese hapsetmek için kötüye kullandığından endişe duyabilirsiniz. Eğer bu yazıyla ilgili görüşünüz buysa yanılıyorsunuz. Anonim okuyucumuz yorumlarında yanlışlıkla kırmızı hapı feminist veya başka bir herhangi bir ideolojiye benzer bir ideoloji olarak adlandırmış. Mesele şu ki, kırmızı hap bir ideoloji değil, bir praksiyolojidir. Peki bu neden önemli? Bu sadece entelektüel bir teknik detay değil mi? Aslında bu küçük detay her şeyi değiştiriyor. İdeolojiler, yaşamımızda bize rehberlik etmek için standartlar olarak ahlaki, etik, sosyal idealleri destekleyen inanç sistemleridir. Hümanizm, Marksizm, Hristiyanlık ve izci yasası hepsi farklı türden ideolojilerdir. Teorik olarak yüce amaçlarımıza rehberlik eden, birleştirici inançları kutlayarak ulaşmayı arzuladığımız yüce hedefler belirlerler. Praksiyolojiler ise inanç sistemleri değil, uygulama sistemleridir. Bir şeyin ön koşul olarak önceden kararlaştırılmış bir ideale uygun olup olmadığı ile ilgilenmezler. Bir şeyin gerçekten işe yarayıp yaramadığı ile ilgilenirler. Mühendislik, küçük motor tamiri, bilgisayar kodlaması, balıkçılık ve ilk yardım gibi şeylerin tümü praksiyolojilerdir. Kırmızı hap bir ideoloji değil, bir praksiyolojidir. Düzeltme: Hawaiian Libertarian bir süre önce Kırmızı Hap'ın praksiyolojisi üzerine muhteşem bir çalışma yapmıştı. Linki buraya bırakıyorum. Başlangıçta Roosh'a atfedildi. Ama benim hatam. Aradaki fark oldukça anlamlıdır. Çünkü Kırmızı Hap'ın ideolojisi incelendiğinde ve onun erkek egemen bir evliliği desteklediği için otomatik olarak stay at home mom yani ev hanımlığı ve geçmiş günlerin evin geçimini sağlayan erkek modelini de desteklediği varsayıldığında bu durum kafa karıştırıcı olabilir. Bu modele meydan okuyan başarılı kırmızı hap evlilikleri de bulabilirsiniz. Gerçek şu ki, Kırmızı Hap bu modeli açıkça desteklemiyor. Ekonomimizin çoğu insan için eski tarımsal evlilik modelini arkaik hale getiren bazı şeyleri dikte ettiği, sanayi sonrası bir toplum olan 21. yüzyılda yaşıyoruz. Bu çağda çift gelirli evlilikler bir norm halini aldı ve Kırmızı Hap aslında buna karşı mücadele etmez. Aslında Kırmızı Hap'taki evlilik oyununun büyük bir kısmı iki gelirli modele dayanan yöntemlere dayanıyor. Bu dahiyane çalışmalar için Ethel Kay'in içeriklerine bakabilirsiniz. Kırmızı Hap evliliğinin amacı, iyi niyetli olan bu anonim yorumcu hanım kızımızın düşündüğü gibi karınızı ait olduğu mutfağa nasıl geri getireceğiniz ile ilgili değil. Bir aileyi en güvenli ortamı sağlayacak ve herkese mutluluk verecek en etkili ve verimli bir şekilde nasıl yöneteceğinizdir. Erkek egemen yöntem en kanıtlanmış ve güvenilir olanıdır. Dolayısıyla Kırmızı Hap'ın benimsediği yöntem de budur. Kırmızı Hap evliliklerinin çoğu ekonomik açıdan geleneksel değil. Yani her iki eş de genellikle haneye ortak olarak gelir sağlıyor. Ancak Kırmızı Hap aynı zamanda mevcut beta oluşturma odaklı feminist ideolojisi altında da kabul edildiği gibi evlilik gücünün ekonomik güç açısından kadına kayması halinde kadınların kocalarından daha fazla kazanması yönündeki mevcut eğilimin istikrarlı ve başarılı bir evlilik için gerekli olan başarılı erkek-kadın dinamiğinin kaçınılmaz olarak baltalanmasına yol açacağını da kabul ediyor. Kırmızı Hap bu soruna ilişkideki hakimiyetin kurulmasını sağlayan faktör olarak ekonomik girdinin bir kenara bırakılmasıyla cevap veriyor. Yıllarca yengeniz Bayan Ironwood benimkinden çok daha fazla gelir sağlayan bir kariyerdeydi. Mesleğinde bir kez yerleştikten sonra benim kazandığımın iki katını kazanıyordu ve Mavi Hap günlerimizde bu ciddi bir sorundu. Neden? Çünkü ikimiz de eşimin eşit ortaklığımızda tırnak içinde daha fazla para kazandığına göre evliliğimizdeki ekonomik gücün çoğuna sahip olması ve mali kararların çoğunu vermesi gerektiğini varsayıyorduk. Ben daha zayıf ekonomik faktör olduğum için suçluluk duygusuyla hem gücü hem de sorumluluğu ona teslim ettim ve aslında o ikisini de istememişti. Ben ise bu durumdan nefret ediyordum ve güç dengelerini bana geri döndürmek için yaptığım her girişim ilişkinin stresini arttırıyordu. Kendimi bir liderlik pozisyonunu üstlenecek güçte hissetmiyordum. O da benden bunu isteme hakkına sahip olduğunu düşünmüyordu. Ve bu şekilde yıllarca mutsuz bir şekilde ağır ağır ilerledik. Kırmızı Hap sonrası dönemde ise yani kimin daha fazla para kazandığı ve kıçımı kaldırıp aileme liderlik ettiği konusunda endişelenmeyi bıraktığımda Kimin daha fazla para kazandığının bir önemi yoktu. Karımın yaptığı işte ne kadar iyi olduğu önemli değildi. Eşimin kariyerini tamamen destekliyorum ama gerçek şu ki evlendiğimizde üzerinde anlaştığımız temel gereksinimleri sabit, öngörülebilir gelir karşıladığı sürece nörolog olabilir veya Mary Kay satabilirdi. Bunun koca ve baba olarak sorumluluklarıma ve onu bir anne ve eş olarak sorumlu tutma biçimime engel olmasına izin vermeyecektim. Tüm bu farkındalıklara ulaşmamın sebebi aptalca bir ideal, dinsel emir ya da yanlış yönlendirilmiş maçoluk nedeniyle değildi. Kırmızı hapın praksiyolojisinin erkeğin erkekliğinden pişmanlık duymadan tutkuyla ve hakimiyetle yönettiği heteroseksüel ilişkilerin en başarılı olduğunu belirtmesi sayesindeydi. Hanım kızımızın da kabul ettiği gibi dişi bu hakimiyeti rasyonelleştirmeye çalışsa bile bu durum bunun doğru olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Kızımız kontrol yanılsamasını sürdürdüğü tırnak içinde yönündeki iddiasına rağmen kırmızı hap praksiyolojisiyle bariz bir çelişki içinde ve gerçek şu ki neye inandığının bir önemi yok. Eğer kırmızı hap paralelinde davranıyorsa o zaman bir kırmızı haplıdır. Nokta. Kadınınızın başarılarını övmemek veya kariyerinde aldığı terfiler için ekstra puan beklememek kırmızı haptır. Kadının geliri ve sosyal konumu konusunda baskıcı olmaya çalışmamak kırmızı haptır. Bir erkeği takip etmeye istekliyse, ona herkesin önünde ve özel olarak saygı gösteriyorsa, övgüde bulunuyorsa ve onu sık sık beceriyorsa o zaman bu kadın kırmızı hapla paraleldir. Çocukları okuldan kimin aldığı ya da tuvaleti kimin fırçaladığı önemli değil. Kimin en çok parayı kazandığı da önemli değil. Önemli olan ne düşündüğün değil, ne yaptığındır. Eğer bir balo gecesindeymiş gibi erkeğine cilve yapmaya çalışıyorsan sen kırmızı hapın amaçlarına hizmet ediyorsun demektir. Öyleymiş gibi davranıp onu kandırıyor olduğuna inanman önemli değil. Erkeğinizin cinselliğine saygı duyar, onu kucaklar ve kutlarsanız ne olursa olsun erkeğinizin manipüle ederek ona boyun eğdirdiğinizi düşünseniz de siz bir kırmızı hap kadınısınız demektir. O adam sonunda sana bağlanmayı kabul ettiğinde ise bu onun bir kırmızı hap kadını olmaya devam edeceğin beklentisiyle olacaktır. Bu yüzden parmağınızdaki yüzüğün ilişkinin temeli olan, altta yatan ve son derece pragmatik olan kırmızı hap temelini bir şekilde değiştireceğini düşünmeyin. Evlilikte uzun ömürlülüğün anahtarı eşitlik değil, dengedir. O sandviçi yaparken erkeğini kandırdığını düşünebilirsin. Ama o adam yine de o sandviçi yiyecektir. Diğer şeylerin de yanı sıra tabii ki. Öte yandan erkek cinselliğine yönelik biraz erkek düşmanlığı taşıyan aşağılamalarına rağmen aslında kızımız burada önemli bir noktaya değiniyor. Erkekler cinselliklerine hayatlarındaki diğer birçok şeyden daha fazla değer verirler ve eğer bu alan tatmin olmaya devam ederse ilişkilerinde engin bir derinlik elde etme kapasitesine sahip olurlar. Erkeklerin seks sonrasına kadar duygusal olarak bağlantı kuramayacakları bir gerçektir. Yani uzun vadeli bir heteroseksüel birliktelikteki duygusal bağlantı sorununun praksiyolojik çözümü Tüm gece Downton Abbey izleme maratonu yapmak değildir. Feminist propagandanın aksine yapmanız gereken şey adamınızı iyice ve sık sık becermektir. Bu onu baskın ve dominant hissettirir. Bu onu kendini güvende hissetmesini sağlar. Bu onun sizinle bağ kurabileceğini hissetmesini sağlar. İş yerindeki ünvanınız ya da eve götüreceğiniz maaşınız değil. Ev işi yapma konusunu daha önce ele almıştım. Ebeveynliğe dair aktif ve duyarlı ataerkil yaklaşım hakkındaki görüşlerim iyi biliniyor. Ve hatta blogun başka bir yerinde iyi bir çift gelirli kırmızı hap evliliğinin ortak yaşama dair doğasını ele almıştım. Gerçek şu ki kocalar çalışan eşlerinin saygın bir ticaret veya meslekte olmasını gerçekten isterler. Ama aynı zamanda evlerinde baskın güç olarak kaldıkları sürece bu mesleğin ne olduğu umurlarında bile değildir. Ev işlerinden paylarına düşeni yapmayı isterler. Ancak erkeksi olarak kabul edilen tüm iş yükleri için itibar ve saygı görmeyi de isterler. Ev işleri listesine tuvalet temizlemeyi eklemeye kaç kadının istekli olması komik. Ama olukları temizlemek veya her iki arabadaki yağı değiştirmeye o kadar da istekli değiller. Burada en eşitlikçi ev düzenlerinde bile maskülen olarak addedilen ev işlerinin çoğunlukla erkeğe kaldığının üstüne parmak basılıyor. Ve tesadüfe bakın ki bu işler en çok teknik detay gerektiren ve en zor olan işler. Kırmızı Hap'ın pragmatik gerçeklerinin bize açıkça gösterdiği şey aslında yüksek kaliteli erkeklerin kadınların başarısına veya gelirine karşı çekim duymadıklarıdır. Erkeklerin kendilerinden daha fazla kazanan eşlerinden gözleri korkmamalı. Kendi evinde baskın bir konum peşinde koşan erkek, eşinin kapıdan girdiği andan itibaren özgeçmişinin önemsizleştiğini ve onunla ilişkisinin karısı olmak dışında başka bir ünvana dayanmadığını fark edecektir. Karılık, eşlik aslında kendi başına çok spesifik ve pragmatik bir iş tanımıdır ve salt bir mesleğin etkisine pek maruz kalmaz. Erkek kariyerini destekleyerek karısını kişisel olarak destekleyebilir. Ancak kadın bir eş ve partner olarak onun gerçekten nelere değer verdiği konusunda yanılgıya düşmemelidir. Çünkü konu o noktaya geldiğinde kocanızın sahip olmanızı önemsediği tek diploma şudur. Burada kısa bir açıklama yapacağım. Burada blog yazarı küçük bir espri yapmış. Aslında buraya bir fotoğraf koymuş. Yazıyı direkt görseniz çok iyi anlarsınız da. Zaten YouTube videosunda da paylaşacağım. O zaman anlarsınız. Ama bunu Spotify'da dinleyenler burada ne demek istediğini anlamayabilir. Yani burada kocanızın sahip olmanızı önemsediği tek diplomanın yataktaki diplomanız olduğunu söylemeye çalışıyor. Yani onu cinsel olarak ne kadar tatmin ettiğiniz. Yazıya devam edelim.
Güncellenmiş yazı. Bayan Ironwood'un var olmadığına ya da blogumu okumadığına inananlar için kendisi Anon'un yorumuna dair özellikle keskin bir fikir sahibi oldu ve bana onun bakış açısına dair daha kapsamlı bir anlayış kazandırdı. Matrix'in merceğinden yorumlandığında, kadınların çok aşamalı iletişimi bağlamında anlaşıldığında her şey çok daha netleşiyor. Onun sözleriyle. Bu arada yine küçük bir yerde keseceğim. Burada yazının devamında bu vaka analizini yaptıkları kişiden Anon diye bahsediyorlar. Anon da anonim demek, yani anonim kullanıcı olarak bahsediyorlar. Kafanız karışmasın diye bu açıklamayı yapayım dedim. Ben de seslendirirken anon kelimesini kullanacağım. Bu kelimeyi kullanırken başta yazısını okuduğumuz kadından bahsediyoruz. Devam edelim. Anon'un ne dediğini tamamen anlıyorum dedi Bayan Ironwood. Ama Ian'ın, yani kocasının tamamen anladığını sanmıyorum. Bence Anon burada erkeklerden çok diğer kadınlarla konuşuyor ve haklı. O aslında bir işler çeviriyor. Ama çevirdiği bu işler aslında erkeğine karşı değil, tanıdığı diğer kadınlara karşı. Belki de tüm kadınlara. Çünkü kırmızı hapın erkeklik ve erkek sosyal davranışına ilişkin anlayışı, cinsiyetler arasındaki etkileşimden bahsetmeye bile gerek yok, aslında kirli ve küçük bir sır. Biz kırmızı haplı kadınlar, diğer kadınlarla olan ilişkilerimizde en büyük koza sahibiz. İlişkilerimizde çok mutluyuz. Kız arkadaşlarımızın, kız kardeşlerimizin ve annelerimizin bitmek bilmeyen ilişki sorunlarını duyduğumuzda, neyi yanlış yaptıklarını bildiğimiz halde kendilerini anlamaya asla izin vermeyeceklerini bildiğimiz için tüm bunları içimizde saklıyoruz. Gerçek bir kırmızı haplı kadın olmak, bir süper güce sahip olmak gibidir. Bu gizli bir güç ve gerçek bir kişisel kadınsı güçlenme duygusudur. Hatta bu hissin bir kadının striptizci direği üzerinde hissettiğinin aynısı olduğunu hayal ediyorum. Erkeklerimizi anlıyoruz ve onları duygusal ve kişisel olarak onların mutluluğuna yatırım yapacak kadar seviyoruz ve kendi mutluluğumuzun bir kısmını da bundan alıyoruz. Bu çoğu kadının yalnızca hayal edebileceği bir stabilite ve güçlenme duygusudur. Ama bu kadın arkadaşlarımızın yanında paylaşamayacağımız ve açıklayamayacağımız bir konu. Bu bir sır olarak kalmalı ve bunda bir sakınca yok. Çünkü içlerinden yalnızca birkaçı bu fikri kabul etmeye hazır veya istekli. Kırmızı haplı kadınlar olarak etkili olduklarını bildiğimiz halde neden alışılmadık içgörülerimizi eleştirilmek üzere masaya koyalım ki? Neden kendimi bunun için yorayım? Kırmızı haplı kadınlar olarak neden kocalarımızı hak edilmemiş eleştirilere ve diğer kadınların değersiz manipülasyon girişimlerine karşı savunmasız bırakalım ki? Kırmızı hapı doğuştan anlasalardı bunun hakkında konuşmamıza gerek dahi kalmazdı. Benim erkeğimi kontrol edip yönetmem gerekmiyor. O bu konuda zaten oldukça muktedir.
Bence Anon erkek egemenliği fikrini kafasında rasyonalize etmiyor. Bence onu benimsiyor. Sandviçin gizli gücünü, cinselliğin çekiciliğini ve kendi alıcılığının ilişkisinin üzerindeki gücünü anlıyor. Ve elbette kontrolün elinde olduğunu ve kocasının yalnızca bir kontrol yanılsamasına sahip olduğunu hissediyor. Erkekleri, erkekliği ve erkeksi cinselliği ve bunlara nasıl yatırım yapabileceğinizi anladığınızda, öylesine mutlak bir kadınsı güç ve kudretle hareket edebileceğiniz ve düşünebileceğiniz noktaya kadar her şeyi o kadar iyi anlıyorsunuz ki kontrol kavramının artık bir önemi kalmıyor. İkiniz de teknedesiniz, ikiniz de ufka doğru gidiyorsunuz. İkiniz de aynı rüzgarlara ve gelgitlere maruz kalıyorsunuz ve ikiniz de teknede bir delik olduğunda tüm gücünüzle o delikleri kapatmaya çalışmazsanız ikiniz de kıyıya çıkamayacaksınız. Kırmızı haplı bir kadın olmak size kadınsı güvenin en yüksek olduğu yerden hareket etme gücünü ve güvenliğini verir. Bu cebinizde bir striptizci direği taşımak gibidir. Ve bir striptizci direğine sahip olmak gibi bu da herkesin görmesini isteyeceğiniz bir şey değildir. Ve bu normal. Bu kırmızı haptan aldığınız gücün bir parçası. Ian kısmen haklı. Mesele tam olarak ne düşündüğünüz değil. Önemli olan ne yaptığınız. Ama aynı zamanda ne hissettiğiniz de önemli. Kocamın aynı zamanda erkek arkadaşım da olduğunu ve her zaman öyle kalacağını bilmem, benim kendimi tüm mesleki başarılardan veya aldığım eğitim derecelerinden daha iyi hissetmemi sağlıyor. İnsanların hayatlarını kurtarmak ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek istiyorum. Ama bunların hepsi evimi ve ailemi daha iyi bir yerde tutmakla başlıyor. Ve bu arada Mary Kay satacağıma ölürüm daha iyi. Şahsi görüşüm Bayan Ironwood. Evet arkadaşlar, bu çevirinin sonuna geldik. Çevirinin orijinalini blog yazısında paylaştım. YouTube yazısının altına da koyacağım, bakabilirsiniz. Şimdi benim görüşlerimi paylaşacağım burada kısaca. Bu çeviriyi çok önemli bir kırmızı hap makalesi yapan 3 temel unsur var. Bunlardan birincisi ve bence en önemlisi şu. Erkeğin ilişkideki mutluluğu ve sadakati açısından kadının rolünün önemi inanılmaz derecede iyi bir şekilde vurgulanmış. Vaka analizinde kadının da açıkladığı gibi erkek çoğu zaman ilişkideki temel ihtiyaçları karşılandığı zaman oldukça engin bir derinlikte bağ kurabilmekle kalmayıp birçok konuda da esnekleşebilme yönelimi gösteriyor. Kadının erkeği bu konularda tatmin etmeye yönelik olan istekliliğinin seviyesi ilişkinin mutluluğunda doğrudan bir rol oynuyor. Bu aslında onların poligamik cinsel doğalarından dem vurarak erkeklere güvenmemek için sebep arayan kadınların delüzyonuna ve ilişkilerini nasıl sabote ettiklerine güzel bir örnek.
İdeolojiler ve praksiyolojiler arasındaki fark çok açık ve net bir şekilde açıklanmış. Özellikle kırmızı hapın bir praksiyoloji olduğuna yönelik daha net bir anlayışın oluşmasına ihtiyaç duyulan şu zamanlarda oldukça açıklayıcı bir yazı olmuş. Ve üçüncü olarak çift gelirli evlerde ve erkeğin karısının ondan daha çok kazandığı durumlarda bile bir erkeğin evdeki otorite ve dominasyonunu nasıl inşa edip koruyabileceği konusunda oldukça öğretici. Bir erkek olarak istek, ihtiyaç ve çıkarlarınızı birincil önceliğiniz haline getirmelisiniz. Karınız işinden eve geldiği zaman andan itibaren artık sizin karınız olmaktan başka hiçbir ünvanı yoktur. Önemli olan her zaman bir erkek olarak sizin evdeki baskın güç olarak kalmanız ve karınızın tabi olduğu tek derecelendirme ise size karınız olarak nasıl davrandığı, ihtiyaçlarınızı nasıl karşıladığıdır. Evet arkadaşlar, bu bölümü dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Eğer bu bölümü beğendiyseniz, bu çeviriyi beğendiyseniz ve bu tarz çevirilerin gelmesini istiyorsanız lütfen bu bölümü beğenmeyi, beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak bu tarz bölümlerin yayılmasında bize yardımcı olmayı sağlayabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.